50 kusur yıldır buradayım. Yani öyle bir felaket görmek biz burada.
Gündoğmuş'ta meydana gelen yangın sonucu birçok vatandaş evini kaybetti. Afetzedeler konteynerlere yerleştirildi. Büyükşehir Belediyesi ekipleri de vatandaşların daha rahat ve sağlıklı koşullarda yaşayabilmeleri için çalışmalarını hızla sürdürüyor. Konteynerlerin içme suyu ve kanalizasyon bağlantıları ekipler tarafından hızla tamamlandı.
Senir mahallemizde 7 tane konteynerimizde yaşam konteynerine içme suyu şebeke hattını verdik ve atık su giderlerini tamamladık. Yine Ortakonuş mahallemizde de aynı şekilde 4 tane konteynerimize içme suyunu verdik ve atık su ihtiyaçlarını da karşılamış olduk. Ayrıca Karaisa mahallemizde ishal hattımız yangından zarar gördü. 650 metre ishal hattımızı yeniledik bir gün sonra. Yine bu aynı mahallemizde, Ortakonuş mahallemizde de görmüş olduğunuz Sarp yamaçtan gelen ishal hattımız 450 metre. Onu da yenilemiş olduk.
Çok büyük bir afet yaşadık. Su şebekelerimiz yandı. Burada 450 metre asatik ishale hattı yandı. Hemen bir gün sonra burayı toparladık. Antalya'dan, Büyükşehir'den her gün arayıp soruyorlar.
Antalya için çalışıyoruz.